Burada A B aralığında f türev x dx dersek bu ne anlama gelir? <clears throat> Burada şunu söylüyor o zaman. İntegralini aldığımızda fx B A aralığında demektir. Yani f B eksi f A aradaki görüntü farkının dört olduğunu söylüyor bize. Yani burada fonksiyonun değer artışını tanımlıyor demektir. Mesela soruda bize atıyorum f A eşittir eksi bir bölü iki veriyorsa f B'nin dört fazla olduğunu söylüyor demektir. Yani eksi bir bölü iki artı dört demektir. Yani bu da ne yapar? yedi bölü iki yapıyor. O zaman şunu söylüyoruz. Fonksiyon A'dan B'ye giderken direkt dört birim artmış. Eksi bir bölü ikiden yedi bölü ikiye giderken bir yerde A'mız bir C D düşünelim. A ile B arasında burada bir sıfır değer almış demektir. Yani bu aralıkta A ile B arasında bir tane kökü var anlamına gelir. Soru şöyle verilirse o zaman buradan ne anlama geliyor? F A değerini rastgele eksi bir bölü iki verelim yine. O zaman F B değerinin ne olduğunu söylüyorum. beş bölü iki, üç ekledik. F C değerinin ise alan altta kaldığı için negatiftir. beş bölü ikiden dört çıkartıyorum. Yani F B'den C'ye giderken fonksiyon dört azalmış anlamına geliyor. Burası ne yapar? Eksi üç bölü iki yapar. O zaman burada şunu söyleriz. F A, F B değerlerini gördüğümüz için eksi bir bölü ikiden beş bölü ikiye giderken bu aralıkta bir kök var. beş bölü ikiden tekrar eksiye geçmiş. Burada da bir kök var demektir. Yani burada da fonksiyon bir sıfır değer almıştır. Burada iki tane kökü vardır deriz. Buraya gelecek olursak, buradaki sorumuza baktığımızda f sıfırın eksi bir bölü iki olduğunu söylemiş. Burada eksi bir bölü iki ise üç birim artmış. Burada ne olduğunu söylüyorum. altı beş bölü iki. Burada görüntünün ne olduğunu söylüyorum. iki birim azalmış. bir bölü iki olduğunu söylüyorum. iki birim artmış. Tekrar beş bölü iki olduğunu söylüyorum. Burada dört birim azalmış. dört çıkartıyorum. Alanı dört olduğu için. Eksi üç bölü iki olduğunu söylüyorum. Burada beş birim artmış. F onda görüntüsü artık beş birim arttığı için yedi bölü üç olduğunu söylüyorum. Kök olan yerleri bulmaya çalışıyorum. Eksiden artıya geçtiği yerlerde burada bir tane köküm var. Bir kök burada var. Artıdan eksi burası olduğu gibi artı da hala. Burada da arttı. Eksiye geçmemiş. Burada eksi üç bölü ikiye geçmiş. Burada da bir kök var. Burada da eksiden artıya geçtiği için burada da bir kök var. Yani toplamda üç tane köküm var demektir.